Kalp hastalığı denildiğinde ne anlamalıyız? Koroner kalp hastalığının sebepleri nelerdir? Ne zaman doktora başvurulmalıdır? Anjiyografi ve tüm tedavi yöntemleriyle Doktor Öğretim Üyesi Emrah Özdemir az sonra Konuştukça da.
Stüdyomuzda doktor öğretim üyesi Emrah Özdemir'i ağırlıyoruz. Kardiyoloji uzmanı. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, kalbimiz gerçekten çok kıymetli bir organ yani.
Evet.
Ama kalp hastalığı deyince içine neler giriyor?
Şimdi e, kalp hastalığı deyince aslında kalbin nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Kalp e, vücuda kan pompalayan bir kas sistemi, kapaklar ve düzgün ritmik çalışmasını sağlayan bir iletim sistemi ve tabii ki kendisini besleyen bir koroner damar sisteminden oluşuyor. Aslında kalp hastalığı dendiği zaman bu sistemlerin herhangi birindeki bir bozukluk kalp hastalığı olabilir. Ama e, halkta, e, etrafımızda kalp hastalığı dendiği zaman tabii aklımıza en fazla koroner damar hastalığı geliyor. Çünkü e, dünyadaki ölümlerin de en fazla nedenlerinden biri koroner damar hastalığı. Peki e, koroner damar hastalığı nasıl oluyor? E, nedenleri nedir? Aslında bunların üzerinde çok durmak gerekiyor. E,
Yani bunun temelinde çok çocukluktan başlayan birikimlerin e, arka arkasına devam etmesi ve sonrasında bir oluşması mı, yoksa bir anda da çok hızlı bir şekilde bu koroner hastalığa, damar tıkanmasına yakalanabiliyor muyuz? Tabii hocam burada.
aslında çok e, çok önemli bir yere parmak bastınız Birhan Bey. Yapılan çalışmalarda koroner damar hastalığının e, daha on üç on dörtlü yaşlarda oluşmaya başladığı görülmüş. E, bakın şuradan göstereyim size. Burada bir damar yapısını görüyoruz. Tamamen normal bir damar. Üç katmandan oluşuyor. Daha genç erişkin yaşlarında bu şekilde sarı sarı plaklar birikmeye başlayabiliyor. Tabii bunların nedenleri hepimizin bildiği gibi kolesterol, erken yaşta sigara içilmesi, hareketsiz yaşam, kilo, obezite, ailesel yatkınlık, genetik eğilim.
Kilo, genetik eğilim,
Bunların hepsi bu şekilde damarlardaki daralmayı ilerletip en son aşamada maalesef tamamen tıkanmalara ve kalp krizlerine neden olabiliyor.
aterom plaklar oluşuyor herhalde.
Aynen öyle, aynen öyle. Ee, tabii e, biz e, bu hastalıkları tespit etmek için çeşitli testler yapıyoruz. Ama toplumda da gizli kalp denen bir bulgu var biliyorsunuz. Biz ancak kalp damarlarında yüzde yetmiş ve üzeri daralma olduğu zaman bu testlerde e, belirti görüp hastayı anjiyografiye yönlendirebiliyoruz. Ama mesela ilk önce bizim için en önemli olan şey hastanın bize söylediği.
Nasıl belirti mesela hocam o?
Hastanın şikayeti nedir? Daha önce çıktığı merdiveni çıkamıyorsa, daha önce yaptığı işleri yapamıyorsa, yürüdüğü zaman özellikle göğsünde baskı tarzında sanki böyle biri oturuyormuş gibi ağrı oluyorsa bu bizim için en önemli belirti.
Ağrı hissetmesi.
Tabii bu ağrı sırta, sol kola, çeneye yayılabilir.
Birçok noktaya yayılabiliyor bu ağrı herhalde. Belli, sol taraf herhalde daha geçerli.
Temel ol-, temel olarak sol kol iç, çene, çenenin üstüne genelde çıkmaz, sırta ve tüm göğüse, tüm göğüse yayılabiliyor.
Hı hı. Çene çıkmaz. Göbeğe kadar inebiliyor.
E, hasta bu ağrıdan bahsettiği zaman aslında bizim için tanının büyük bir kısmını koymuş oluyoruz. Ancak bazen tabii çok gizli gizli de özellikle şeker hastalarında bu seyredebiliyor, ağrısız da seyredebiliyor. Öyle olduğu zaman e, bir takım görüntüleme yöntemleri ve stres testi dediğimiz e, testlerle hastada damar hastalığı var mı yok mu bunu tespit etmeye çalışıyoruz.
Hocam eskiden bizim zamanımızda, doksan mezunuyum ben, doksan sekiz Çukurova Tıp'ta. İşte anjiyografi yapılırdı. Biraz o zamanki teknikle sanırım bugün günümüzdeki teknik, teknoloji çok gelişti herhalde.
Evet.
Biraz da zor oluyordu. Yoğun bakımda ben o zaman görev almıştım. Anjiyodan çıkanlar yoğun bakımda bir iki gün kalıyordu. Gene böyle bir süreç var mı? Anjiyografide bir teknolojik olarak yeni gelişmeler nelerdir?
E, kesinlikle artık bu konuda çok ileriye gittik. Zaten ülkemiz tıp konusunda çok ileri, kardiyoloji konusunda dünyada sayılı devletlerle yarışır haldeyiz. Anjiyografi dediğimiz şey aslında, koroner anjiyografi dediğimiz şey koroner kalp damarlarının görüntülenmesi. Ee, bunun iki türlü yolu var. Biri klasik, eskiden sizin de dediğiniz gibi kasık damarından girerek yaptığımız işlem. Diğeri de son yıllarda özellikle uygulanmaya başlanan radyal arter dediğimiz kol damarından girerek yaptığımız işlem. Şimdi bunların farkı nedir? Aslında aynı yeri görüntülüyoruz ama hastanın konforu açısından koldan yapmak çok daha avantajlı ve hasta için çok daha iyi.
Konfor açısı.
Birincisi, uzun süre hareketsiz yatakta yatmak zorunda kalmıyor hasta. Kanama problemleri daha az oluyor ve hastalarımızın en çok şikayet ettiği o kum torbasını koymak zorunda kalmıyoruz. Ee, ve e, saatler süren uzun yatak istirahati ve buna bağlı olarak gelişebilecek birçok komplikasyondan da kurtulmuş oluyoruz.
Anestezi almıyor o zaman değil mi?
Hayır, yalnızca lokal anesteziyle yapıyoruz Özlem Hanım. Ee, hepimiz aslında üç parmağımızı baş parmak hizasına koyduğumuz zaman burada radyal arterimizi hissedebiliriz.
Ederiz. Buradan da kan gazı alırdık oradan.
Hissedebiliriz. Evet, <laughs> aynen öyle.
<laughs>
Burayı lokal olarak uyuşturduktan sonra e, ince bir kanül yardımıyla damarın içine giriyoruz ve daha sonra özel teller vasıtasıyla kalp damarlarının görün, e, kalp damarlarının olduğu bölgeye ilerliyoruz ve buraya da bir kontrast madde vererek
Hocam bu çok zor bir şey değil mi? Damar dediğiniz zaten ne kadar kalınlıkta olan bir şey. Siz bir de onun içine giriyorsunuz.
yaklaşık bir evet
Hani
Aynen.
yaklaşık kol damarı, kol, radyal arter bir buçuk bazen iki milimetre.
o kadar.
Evet, evet, evet. Yani bir
O sonra mesela bir monitörden mi izliyorsunuz onu? Nasıl oluyor?
tabii e, kalp kalbe ulaştığımız zaman giderken e, X, X-ray cihazı gibi bir monitör var. Tabii ki çok dikkatli gidiyoruz.
Monitörden takip ediliyor.
Çok tecrübe gerektiriyor. Daha sonra kontrast maddeyi kalp damarlarının içine verdiğimiz zaman orada bir darlık var mı yok mu onu görüyoruz.
Tespit edilebiliyor. Peki hocam burada bir tedavi yöntemleri de var.
Tabii tabii.
Aynı anjiyografiyle stent, balon, hani birçok ifadeler vardı.
Evet.
Günümüzde bu konuda tedavi yöntemi olarak yeni bir gelişme var mı? Neler yapıyoruz?
Şimdi kalp damarlarında darlık tespit ettiğimiz zaman bu hepimiz için geçerli. Üç tane tedavi yöntemi var. Bir kere kalbinde darlık olan, damarlarında darlık olan herkese stent veya bypass yapmıyoruz. Bunun bir yüzdesi var.
Evet.
Eğer ki bu darlık hastaya zarar veriyorsa veya zarar ileride zarar verme potansiyeli çok fazlaysa mutlaka müdahale ediyoruz. Ama genelde yüzde yetmiş ve altı darlıklarda ilaç tedavisi dediğimiz tedaviyi, yaşam tarzı değişikliği, sigaranın bırakılması, alkolün bırakılması, e, özel kolesterol ilaçlarının, kan sulandırıcı ilaçların kullanılması.
Önce ilaç.
Bir kere özellikle bunu belirtmek istiyorum. İkincil tedavi olaraksa tabii ki stent tedavisi yapıyoruz.
Anjiyografi yapılırken hemen o tedavi yapabiliyorsunuz ama öyle bir durumunuz var.
Aynen öyle, aynen öyle. Tabii burada hasta bazında düşünmek lazım.
Evet.
Hastanın eğer lezyonu çok uzun sürecek, bizi çok zorlayacak, e, hastanın e, konforunu bozacak düzeyde değilse o zaman aynı seansta yapabiliyoruz. Çünkü bizim için temel yaklaşım önce hastaya zarar vermedir. Ben aynı seansta bunu açacağım diyerek böbreklerine veya hastaya daha fazla zarar vermek istemiyoruz. Ama çoğu zaman aynı seansta koldan girerek görüntülediğimiz damarlarda bir darlık gördüğümüz zaman oraya balon ve sonrasındaki stent tedavisiyle hastanın semptomlarını giderip giderip daha sonra oluşabilecek kalp krizlerini önlemeye çalışıyoruz.
Hocam zaten baygın olmadığı için kendisiyle de konuşuyorsunuz. Şu anda şöyle bir
Kesinlikle,
Tabii, tabii, tabii.
şeyle karşı karşıyayız, şuraya doğru gidiyoruz ve şu anda sana balon takıyoruz gibi mesela.
kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle zaten bizim isteğimiz hastayla konuşmak. Hatta bazen <laughs> hasta ben türkü söyleyebilir miyim diyor.
O kadar. Gerçekten.
Tabii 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 tabii. Hasta, e, hocam diyor rahatlamam lazım diyor. Böyle türkü söyleyen hastalarımız da oluyor.
Şarkı söylüyor.
<laughs>
<laughs> Hocam bak neler var görüyorsunuz değil mi? Kalp ameliyatı sırasında.
Aynen, aynen. Dabruka çalıyormuş. <laughs>
Yani kesinlikle hastanın rahat olması lazım.
Yani.
Çünkü e, özellikle stent takarken kısa sürede damarı tıkadığımız için hastanın ağrısı da oluyor.
Olabilir.
Hocam diyor işte bu ağrıyı da benim yaşadığım ağrı. Diyorum ki bu ağrıyı hiçbir zaman unutma. Çünkü bundan sonra bunu yaşamaman lazım. Yaşarsan mutlaka tekrar görüşmemiz gerekiyor. Yani bu yönden hastayla mutlaka konuşmamız gerekiyor. Ee, bu şekilde dediğim gibi yani artık çok daha rahat, e, konforlu bir şekilde koldan bu işlemleri yapabiliyoruz.
Konforlu bir şekilde.
Peki birkaç gün dinlenme süresi falan istirahat tavsiye ediyor musun?
Özlem Hanım, eğer ki yalnızca anjiyo yapmışsak, yani herhangi bir lezyon çıkmamışsa iki saat sonra evine gönderebiliyoruz.
O kadar. Hiç sosyal
Tabii,
Gidebiliyor.
hayatından da alıkoymuyor.
tabii, tabii, tabii iki saat sonra evine gönderebiliyoruz. Eğer ki stent takmışsak mutlaka bir gün hastanede kalmasını istiyoruz hastanın.
Ondan sonra.
Bir gün sonra yarın tamamen işine dönebilir. Yalnızca kolu çok zorlayıcı e, işlemleri bir hafta, bir hafta ertelemesini istiyoruz.
Spor yap.
Tabii ki herhangi bir morluk, herhangi bir şişme genelde çok olmuyor ama olursa mutlaka haberimizin olmasını istiyoruz.
Bypass'ı bir ifade edelim seyircilerimize.
Tabii.
Bypass nedir?
Bypass aslında e, koroner bypass e, Kalp damarları tıkanmış ve stentle balon tedavisiyle açamayacağımız hastalarda cerrah arkadaşlarımızın göğsü açarak veya onlarda da yeni teknikler çıktı. Ufak kesilerle bacaktan veya meme damarından aldıkları damarla yeni yol yapmaları.
Yeni yol.
Aslında biz lezyonlu bölgeye stent takarak açıyoruz ama bypass'ta o bölgeye hiç dokunulmadan yeni bir yol yapılıyor.
Yeni yol.
Yeni bir yol yapılıyor. Bu bacaktan alınan toplar damarlar veya memeyi besleyen atar damarlar olabiliyor. Ee, tabii ne yaparsak yapalım, stent de yapsak, bypass da yapsak e, sonuçta mutlaka hastanın ilaçlarını düzgün kullanması gerekiyor Birhan Bey.
Olması gerekiyor.
Yaşantısına dikkat etmesi gerekiyor.
Yaşantısına dikkat etmesi gerekiyor.
Stres.
Beslenme.
Stres.
Stres bu zamanlarda stressiz kalın demek çok zor ama
Zaten
Aynen.
e, çünkü hep aynı cevabı alıyorum. Stres yok diyorum. Hocam sizde de yok diyorlar. Tamam diyorum, bende var, sizde de ol, sizde olmasın diyorum. Yani mümkün olduğu kadar stressiz ortamda ilaçlarını düzgün kullanarak yaşam standartlarını artık bir koroner kalp hastası gibi belirleyerek yaşaması lazım hastanın.
artık ondan sonra iş hastaya düşüyor.
Aynen öyle. Çünkü biz Özlem Hanım damar sertliği dediğimiz hastalığı hiçbir zaman sıfırlayamıyoruz. Ancak yavaşlatabiliriz.
Yavaşlatabiliriz.
Yani bunu sıfırlayan, bunu tamamen durduran bir tedavi maalesef şu an için yok. Olsa zaten bu kadar ölüm olmazdı. O yüzden hastanın bizimle uyumu çok önemli.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ediyoruz hocam geldiğiniz için, verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.